En ucuz mobil tokenlarını sadece Vioragame'den alabilirsiniz. Üstelik Samet kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanabilirsiniz. Bu fırsat beş pakete kadar geçerli. Kaçırmayın.
Tekrar bir V C yapmayacağız büyük ihtimal. Çünkü alt tab atarsam problem. Ee,
Yok yok. Hı
şimdi hocam biz ne yaptık? İlk konumuzu bir başlatalım. Konumuz Muğla'nın kompunda Belluve'nin imzalı yetenek.
hı hı hı
Ne kadar işlevi var, işlevi yok mu var mı hakkında bir Atilla hocamın bir yorumu var.
hı hı
Ortalama bir dokuz savaş yaptık hocam.
hı hı
Bütün raporlar zaten sende gözüküyor.
hı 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 hı.
Hocam sendeyiz.
Ee, şimdi ş- hani önceki videolarda da yüksek ihtimalle bahsetmişizdir. Ee, Belluve'nin hani birçok yayıncının, birçok arkadaşın e, akıllarında kalan soru işareti, birçok yayıncı arkadaşımızın da dile getirdiği Belluve'nin e, şu elzem yeteneği olan e, kara bayrak yeteneğini elimizden geldiğince anlatmaya çalışacağız. Şimdi burada esas soru şu. beş yıldız Belluve gerek kazandığı S T R'den dolayı vesaire e, bu, bu buff'un hiçbir zaman kendisine alamayacağını e, söyledi, söylüyordu, beyan ediyorlardı. Biz de e, bunun mümkün olabileceğini beyan etmiştik. E, evet, bunun matematikte şeyi vardır. Savaş içerisinde bu buff kaçıyor vesaire kayboluyor. Çok e, fantastik bir şey. E, kahraman sıfırlama geliyor zaten. Hani acaba bu çalışıyor mu, çalışmıyor mu, olabilir mi? Akıllarımızda soru kalmasın diye biz kahramanımızı sıfırladık. Bir seviye yaptık imzasını. Burada şimdi bir seviyede yüz yedi bir kazanım var. Ee, bu yüz yedi kazanım kırk seviye ayı yüzüyle bu ne diyor? Kahraman, e, tüm kahramanların zırhını yirmi azaltır, kumandanın kudretini yüz beş arttırır. Bundan absorte ettik. Dizilimimize başka bir yüzük takmadık. Ee, burada şimdi gösteriyoruz. Kahraman, e, bunun kudreti altı yüz kırk iki. Mulan'ımızın yüzükten aldığı kudretle beraber yedi yüz elli beş. Ee, şimdi ilgili savaş raporlarına geçeceğiz. Bu ekranı gösterdiğimize göre. İlgili savaş raporlarından da şu dikkatimizi çekti. Ee, burada buff bölümüne geldiğimiz zaman Belluve'nin kudreti altı yüz kırk iki, tamam. Zırhlar düşürmüş, tamam. Ama, e, Mulan'ın kudreti altı yüz elli.
Acaba yüzük çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bu kenarda kalsın. Ee, biz şurada startı, başlangıcı referans alacağız. Başlangıçta Mulan'ımızın kudreti e, Belleve'mizin kudretinden fazla. Arada hemen hemen sekiz S T R'lik bir fark var. Bu bir cebimizde kalsın. Ee, peki yüzük çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Diyelim ki yüzük savaş içerisinde çalışıyor. Savaş içerisinde çalışsa bile zaten sekiz S T R'lik bir farkımız vardı yüzükle beraber. Ee, imza da çalıştığı zaman, bu kara gelgit çalıştığı zaman gene Mulan'ımızın kudreti savaş boyunca en yüksek olacak. Bunu bir cebimize aldık. Peki bu kadar hesaba, kitaba, fanteziye değdi mi? Baktığımız zaman e, savaşların genelde çoğunu kaybettiğimizi, pek nadir savaşta o da ilgili Atilla kombinasyonu vesaire olması gerekiyor. İlgili savaşlarda öne çıktığımızı, mesela şu savaşı bile incelediğimiz zaman, burada şeyleri kıyasladığımız zaman, hasarları kıyasladığımız zaman Mulan'dan böyle bir performans beklenmemesi gerekiyor. Niye? Çünkü ilgili yeteneği tekrardan açalım bakalım. İlgili yetenek diyor ki normal bir saldırı başladıktan sonra en yüksek kudrete sahip kahramanın kudretini yirmi iki, e, çok özür dilerim, yüz on arttırır. Karşı taraf kahramanın, e, karşı, karşı düşman, e, en yüksek zırha sahip düşmanın altı saniye yüz azaltır. Şimdi kudret ve zırhın şöyle bir ilişkisi var. Kudret e, hasar verme istediği zaman, fiziksel hasar vermek istediği zaman zırhla ilişkiye girer ve bir tarafın azalması, bir tarafın artması makas açması anlamına gelir. Okunduğu zaman çok güzel bir yetenek gibi duruyor ama ilgili testlerde yapmış olduğumuz performanslarda hiçbir şekilde onu verim alamadık. Karşı tarafa e, biz bizim kendi önerdiğimiz e, zayıf noktalı, e, kanlı ödeme ve zayıf noktalı e, şeyi verdik, dizilimi verdik. Gerisi hep aynı. Hatta karşı tarafın kırk seviye yüzük eksiği var. Ee, sağlıklı raporlar elde edemedik. Niye? Çünkü bu hani buff'un birikmesi, zırhın şey düşmesi uzun vadede olan şeylerdir. Biz savaşlarda sürekli e, dediğimiz şu: on saniye, yirmi saniye, otuz saniye, elli saniyelik savaşlar. P V P'ler bu kadar sürecek. İlerleyen zamanlarda bunlar daha da e, azalacak. E, bunun sebebi e, teknolojilerin yükselmesi, herkesin birbirine yakın seviyeye gelmesi vesaire vesaire. Daha kısa süre savaş raporları gözlemleyeceğiz. E, diziliminizde ne kadar hasar veren, yüksek hasar veren yetenekler ekleyebiliyorsanız ve bunları doğru bir sinerjiyle, doğru bir stratejiyle çalıştırabiliyorsanız diziliminiz en yüksek hasara ulaşır. Ee, e, Belluve'de biz denedik. Ya oyun şu an oyun içerisinde e, oyunun gözden karıştı, kaçırdığı bir şeyden çalışmıyor. Doğru çalışmıyor. E, ya da bizim şu an daha doğru kavrayamadığımız başka şeyler var. Bunları aktarmak istedik.
Yani hocam finish mi diyorsun?
Yani bu kadar fanteziye gerek var mı? Bunu çalıştırabilmek için beş yıldız bölü ve kırk seviye bir yüzük.
Yüzük.
Bunu bir seviye yapacaksın. Karşı tarafta bildiğimiz düz bas bas geç hasar yeteneklerini koy. Ee, şu, şu, şu dizilim çok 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 daha verimli yani. Yani bu beklenildi şeyi vermiyor. Ha, şunu sorabilirsiniz. Ee, okçuya okçu vuruyor.
Performans yani.
Yok yok. Şimdi okçuya okçu vuruyor. Okçu da e, zırh o kadar e, elzemliyken e, mızrakta şeyde elzem olabilir. E, ona göre okçuyu da yok etmesi gerekiyor. Yani okçu da zırh o kadar.
Yani.
Benim de onu silmem gerekiyor. Yani bizim rapordaki e, biz o niyetle ben bozgun alıyorum, arada bir zafer alıyorum. E, hatta tabiri caizse benim hani şu bozgunlar önemli değil. Almış olduğum zaferler de karşı tarafı silmem gerekiyor. Yani bu mekanik çalıştığı zaman. Hani ben otuz beş farkla e, ne bileyim on yedi farkla almış olduğum zafer burada ne kadar? Hani kırk dokuz farkla almış olduğum zafer bu mekaniğin şöyle seksen K'lık bir e, zafer alsam, bunu üç sefer, dört sefer alsam, aa evet bu mekanik çalışıyor, doğru çalışıyor, bu şekilde yapabilirsiniz diyebilirim. Bir tarafta kırk dokuzluk bir zafer almışım, e, bir tarafta yirmi yedilik farktan yenilmişim.
Yani.
Onu da tercihini sizlere bırakıyoruz.
Yani bu yıllardır konuşulan bir konu. Oyun çıktıysa, bir yıl olduysa oyun çıkalı, üç yıldır konuşuluyor hocam.
<laughs>
Yani derin bir mevzu aslında.
Hı hı.
Anlayana. Var mı hocam eklemek istediğimiz konuyu kapatıp videoyu bugün paylaşalım diyorum.
Yo, takipte kalsınlar.
Ha, takipte kalın. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Hocam tam dört dakikan kalmış hem de.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا.